Anne ya, bu arabalar hiç kavga durmuyorlar. Sürekli kaza yapıyorlar.
Ne yapmak lazım?
Ama bir fikrim var.
Neymiş?
Luna Park'a gideceğiz bugün.
Tamam, hadi o zaman arabaların canı çok sıkılmış. Onları biz eğlenceli bir şekilde Luna Park'a götürelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Yolla arabaları Luna Park'a götürelim.
Yallah bakalım.
Oo, geldi bile bir tanesi. Çok hızlısın Poyraz. Hadi hepsini yolla bakalım teker teker. Hepsi hızlı hızlı Luna Park'a gitsinler.
Aa, bu gidiyor.
Oo, evet. Dev bir kaydırak da yapmış Poyraz.
Ama bu gitmek istemiyor. Bak hop.
Ha, gitmek istemiyor mu? Allah Allah, ama Luna Park'ta çok eğlenir.
Gelsin gelsin.
Hadi siyah araba, sen de gel bizimle, Luna Park'ta çok eğlenirsin.
İstedi.
Evet, hadi Ayaz'cığım, sen de bu arabaları hemen bu yoldan Luna Park'a götür bakalım.
Kanadı da
Oo evet, büyük yeşil çekici arabamız da geldi. Hadi bakalım şimdi. Kedi çocuk da geldi. Kedi çocuk çok hızlı ya. Hiç Ayaz'ın yardımına ihtiyaç duymadan hemen Luna Park'a kendisi gitti.
Çok eğleniyorlar. Aa,
Hadi Poyraz, gönder arabalarını.
dinozor araba.
Evet.
O da Luna Park'a kendisi gitti.
Evet. Silindir bir kaydırak yapmış Poyraz bunlara. Şimdiden eğlenmeye başladılar bile, değil mi Poyraz?
Nereye?
Yuppi, yaşasın. Hadi gönder bakalım bir tane daha.
Yuppi.
Evet, cipimiz de geliyor. Evet, cip de çıktı. Bir sürü arabası var Poyraz'ın ya. Bu arabaların hepsini nasıl götüreceğiz biz Luna Park'a Poyraz?
Ben biraz da yapabilirim.
Baksana. Oo, evet. Hadi Poyraz, gönder bir tane daha.
Burada duruş yazıyor.
Oo, o araba yanlış yerden gitti. Yolunu biraz uzattı sanki. Hadi Poyraz.
Ama düşmek yoktu.
Evet, yeşil araba da geldi. Bunu da götürelim Luna Park'a.
Kaybetmek var.
Oo, Luna Park'ta çok güzel bir hız treni de varmış. Hadi Ayaz, bunu da koy bakalım yeşil arabayı. Arabalar teker teker gelmeye devam ediyorlar. Hadi Poyraz. O yoruldun sanki. Yavaşladın biraz gibi. Ha?
Ay, ikinci kattakiler bitti.
Onu da gönder.
En yukarıdaki kattakileri gönderiyorum.
Tamam, hadi hepsini gönder gelsin bakalım bir. Luna Park'ta çok güzel bir gün geçirsin arabalar.
Aşağıda da var.
Evet, onları da hepsini götüreceğiz Luna Park'a. Bu büyük arabalar bu kaydırağımıza sığmıyor. Ayaz, bunları da istersen böyle götür.
Ay bu araba ters döndü düz.
Onlar da dışarıdan gelsinler. Evet, kamyonumuzu da götürelim. Bu karavanımızı da götürelim.
Hemen. Ama sığmadı bunlar.
Aferin sana.
Poyraz çok yoruldu. Şimdi birazcık da Ayaz gönderiyor kaydıraktan arabaları. Hadi Poyraz.
O kendisi gitti.
Evet, çok hızlı gidiyor bu arabalar ya. Hadi Poyraz. Abinin gönderdiği arabaların hepsini Luna Park'a götür bakalım bir. Oo, Ayaz çok hızlı. Arabalar sürekli geliyor. Poyraz yetişemedin arabalara. Bak.
Hadi biraz yetişmek bekleyelim.
Evet. Hadi bakalım.
Bir tanesini de kamyonun içinde.
Hadi istediğin yere koyabilirsin. Hepsini Luna Park'a götüreceksin Poyraz.
Tamam, bunu da arkasına.
Evet.
Bunu buraya.
Oo. Bitti mi arabalar Ayaz?
Ben Aa, burada tren varmış.
Trenimizi de yolla bakalım.
Aa, bu tren sığmıyor.
Aa, tren sığmıyor mu kaydırağa?
Hayır bak.
Eyvah, tren gidemeyecek o zaman. Ne yapacağız? Onu da istersen garajdan indir, kendin götür bakalım bir.
Aa, atladı şurada.
<laughs>
Aa, atladı. O gidebiliyor kendisi.
Hadi.
Öyle mi? Hadi bakalım bir gönder bakalım bir.
Göstereyim mi? Bunu ileriye.
Gönder bakalım. Oo, tren kendi kendine gidiyor Luna Park'a. Hadi Poyraz, onu da bırak Luna Park'a. O da birazcık eğlensin. Şimdi bu arabaları da götürelim.
O kendisi gitti.
Evet Poyraz, bu Luna Park çok doldu ama. Arabalar Luna Park'ı doldurdu. Hiç yer kalmadı gibi, ne yapacağız?
Dışına mı taştı?
Evet. Bir sürü arabamız varmış Poyraz.
Aha, ben devam ediyorum bakın.
Evet, hadi bütün arabaları koy bakalım bir. Luna Park'ta eğlensinler birazcık. Evet.
Ya bitti.
Evet, garajda çok sıkılmışlar. Hadi birazcık eğlendirelim. Onları dönme dolaba bindirelim. Çarpışan arabalara da koyalım, olur mu?
Olur.
Oo, arabalar çok eğleniyor Poyraz, değil mi?
Evet.
Evet, bu dev kaydıraklarını buraya da kurmuşsun. Kaydıraktan mı kaymak istiyorlar tekrardan?
Evet, ben de onlara kaydırak yaptım. Bu sarı araba buradan evine kadar gitti bak.
Evet. Öyle mi?
Bak bundan böyle yap.
Evet. Çok hızlı bir yarış arabası çünkü o Poyraz. O yüzden oradan evine kadar gidebiliyor. Hadi bakalım bütün arabaları kaydır Poyraz. Diğer kalanlar da o zaman dönme dolaba binsinler.
Bu kaldı bak.
Aa, kaldı mı? Bakalım. Hop, çıkarttık kaydıraktan. Hadi bakalım Poyraz. Hepsini gönder. Hadi sırayla hızlı hızlı at bakalım bir. Evet, çok eğleniyorlar. Birazdan da bunlar evlerine gidecekler, değil mi? Evet, arabalar çok eğleniyor ya. Bu kaydırak çok güzel oldu, değil mi?
Evet, Poyraz oradakileri de biraz koymalı.
Aa, trafik sıkıştı Poyraz. Arabalar çıkamıyor. Kaydıraktan bir sürü araba kaydığı için trafik sıkıştı aşağıda.
Poyraz trafiği Düzeltir misin?
Evet, hadi Poyraz yardımcı ol arabalara.
Güzel.
Aç yolu bakalım bir.
Sen aç yolu, tamam mı?
<laughs> Oo, daha bir sürü araba var.
Allah
Evet, o araba takla attı Poyraz.
Poyraz orada trafiği aç.
Bak bu araba takla attı, ters çıktı kaydıraktan.
Poyraz trafiği aç, yoksa olmuyor.
Hadi Poyraz, hadi Ayaz. Kaydıraktan kaydırın bakalım bir arabaları. Çok eğlenceli değil mi?
Kaymıyor, kaymıyor, kaymıyor.
Hop. Aa, uçtu o araba. Evet, hadi Poyraz. Ah, Poyraz'ınki de uçtu. Ama kaydırağı yerinden sökerseniz arabalar düşebilir. Kaydırak sabit kalması lazım. Evet.
Uçtu.
Oo, o da uçtu. Hadi bakalım Poyraz, Ayaz. Gönderin gelsin arabalar.
Gönderdim.
Evet, yarış arabası da geliyor.
O yarış arabası da orada kaldı komple.
Evet, Poyraz da gönderdi arabasını.
Bir şey demeyeceğim.
Ya
Çok eğlenceli bir gün geçiriyor bu arabalar değil mi Poyraz?
ama abim bana istettirmiyor ki.
Evet, sırayla atın hadi. Evet, bakalım. Oo, bu kaydırak çok yükseğe çıktı ya. Çok yüksekten kayıyor artık bu arabalar. Eyvah, düşecekler. Ay Poyraz. Şimdi burada kalan arabalarımızı da dönme dolaba bindirelim. Birazcık da dönme dolapta eğlensinler. Ondan sonra da artık garaja gönderelim arabalarımızı, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Evet, hadi bakalım bindirin dönme dolaba. Bindi mi bütün arabalar?
Evet.
Tamam, elinde bir tane kalmış Poyraz senin araba. Bak onu da bindir dönme dolaba. Evet, hadi bakalım. Birazcık da bunlar böyle dönme dolapta oynasınlar, eğlensinler. Sonra evlerine dönsünler. Poyraz, yeni sayı etkinliğimize hazır mısın?
Selam.
Hadi o zaman başlayalım. Hangisini seçeceksin? Hangi karakterimizi seçeceksin bakalım?
Ben biri seçiyorum.
Bence istersen önce resimlerden seç. Ondan sonra da sayıp sayısını bulursun. Senin için daha kolay olmaz mı?
Arkadaşlar ben Poyraz'a yardım edeceğim.
Önce bir
Evet, Ayaz da yanımızda. O da Poyraz'ın takıldığı yerde kardeşine yardım edecek. Hadi o zaman.
arkadaşlar öğrenirseniz öğrenin, tamam mı?
Tabii ki seninle beraber onlar da öğrenecekler. Bak bakalım, koy halımızın üstüne.
Bir.
Evet, bir tane kelebek değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam, yeni bir tane resim seç bakalım şimdi.
Ben de yapayım.
4.
Önce resim seçmelisin bence. Senin için daha kolay olur Poyraz.
Önce 4'le başlayalım.
Böyle biraz koyalım.
Tamam, dördü seçtiysen dörtlü resim nerede var?
İşte.
Aferin sana. Hadi koy bakalım. Dördünü de yerleştir. Orada dört tane düğme var değil mi?
3 aldım.
Evet.
Arkadaşlar ben üçüncüsünü yapıyorum.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi hangisini seçiyorsun?
Şimdi topları seçiyorum arkadaşlar.
Topları mı seçtin? Tamam.
Evet. Biraz sıra sıra yapalım.
Orada kaç tane top var?
Evet.
Kaç tane top var orada Poyraz?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5 yapalım.
Aferin sana, 8 tane top var. 8 nerede?
8.
Evet, bravo. Hadi onu da tak bakalım. O puzzle'ını da koy. Evet, şimdi hangisini seçeceksin?
Bu 6 mı 9 mu?
O 9.
He, bu 6 o zaman.
Bakayım.
Bu.
Evet, o 6.
6
Hadi bakalım Poyraz, şimdi hangisini seçeceksin? Bunu da doğru eşleştirdin.
1.
Ama bir başka yok.
Evet, o 1. Ama o şekillerden içinde bir tane olan var mı? Bak bakalım bir. Bir kalmamış. Bak bakalım bu çileklere kaç tane çilek var say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu bana göre.
Ha, senin elindeki sayıya göre mi? 7 tane de çileğimiz varmış. Neyi seçtin Poyraz?
Kalemleri seçtim arkadaşlar.
9.
Kalemleri mi seçtin?
Kaç tane?
Tamam. Kaç tane kalem varmış orada Poyraz?
Sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 tane mi varmış?
Evet.
Ama bu da 9 bu.
Tamam.
Ba 9 mu?
O 9 ama sanki yanlış saydın gibi, kalemleri bir daha say bakalım. Koy böyle. Şimdi kalemleri buraya koy.
10'dur o.
Heh, işte.
Aa, onlar birbirine uymadı Poyraz.
10'dur o. Bir ver bakayım sayayım.
Koy bakalım kalemleri.
Ama ben 10'da kaldım Poyraz.
Tekrardan bir sayalım. Sanki 9 tane değil gibi.
Vermeyeceğim sana.
Şimdi kaçı aldın eline? Kaçta karar kıldın Poyraz?
2, 3, 4,
9.
Orada 9 tane kalem yok. Tekrar say bence.
10 tane var.
Bak olmuyor.
10 tane var.
Yardım et Ayaz'cığım kardeşine.
Bakalım. Yardım istemiyor ki. Bakalım sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 10 tane var.
Evet, bir de Poyraz saysın şimdi bir daha. Hangisini saymadı acaba, yarım kaldı?
Dur ben sayabilirim.
Say bakalım Poyraz kalemleri.
Bozma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Birini say.
10. Evet, aferin.
Ver bakalım.
Biraz önce yanlış saymışsın değil mi?
Şuraya koyalım.
Şimdi onu da koy yerine.
Hadi buraya koyalım.
İşte 10.
Buraya koyalım.
Aferin sana. Şimdi Poyraz, bu sayılarla bir de işlem yapalım mı birazcık? Onu da öğrenelim mi?
Olur.
Öğrenelim.
Tamam, o zaman ben sana sorayım.
Bana da sorar mısın?
Tabii ki sana da sorarım.
Bana en zor soruları sor.
O zaman
Hepsini şey yap.
şu biri de verir misin Ayaz'cığım?
2 artı
2 artı 1 kaç eder Poyraz?
1 kaç eder?
6.
2 artı 1 kaç eder?
Evet.
Anne bana bunların hepsini kullanarak işlem yapar mısın?
2 eder.
Bilemedin mi?
3.
Evet, aferin. Nerede 3'ün bakalım?
4.
O 4 başka. Evet, elindeki 4.
Anne.
Ama 2 artı 1 3 eder. Şimdi bir daha
Anne bana
6.
değiştirelim.
verelim.
Değiştirelim mi bir daha?
Değiştirelim.
Tamam. Şimdi o zaman
Bakalım zor bir soru sorayım.
1 artı 3 kaç eder Poyraz?
4.
Evet, aferin sana. Yavaş yavaş toplama işlemlerini de öğreniyoruz biz, değil mi?
Evet.
Anne bana da yap.
Evet, tamam. Şimdi bir tane de abiye soralım mı soru?
Hepsini kullan.
Hepsini mi kullanalım?
Solladım.
Hepsini kat oraya.
Tamam.
Arkadaşlar kaç tane kaldı biliyor musunuz?
Alabilirsin.
O sayıları da getir o zaman Ayaz.
Hop.
Evet. O zaman Ayaz'a bir soru soralım.
Bakalım. 10 kere
Anne bana da sor.
4 artı
Bana da sor.
40, 48,
8 eksi 6 eşittir.
Bana da sor anne. Bana da sor anne.
42.
Bu da Ayaz'ın sorusu.
Bakalım 10 kere 4 40 eder.
Bunlar
Hı hı.
Artı 8 40 artı 8 48 eder.
benim için.
Eksi 6 42 eder.
Aferin sana.
Şimdi sıra bende.
Buradan yapabilir miyim?
Evet. Şimdi senle de tekrardan bu sayıları toplama çıkartma işlemlerini yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız Poyraz. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biz oyunumuza devam ediyoruz şimdi yine. Siz de videomuzu ve etkinliğimizi beğendiyseniz eğer
Evet. Ben like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Para.